Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ay konusuyla devam edeceğiz ama biraz farklı şeyler öğreneceğiz bugün. Yanımızda kim var? Maltepe Başarı Merkezi'nden Dilan hocamız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Evet, merhaba hocam.
Nedir ayın evreleri, bunları mı anlatacaksınız bize?
Şimdi arkadaşlar biz güneşi, ayı gördük, komşularımızı bir tanıdık. Sırada bu ayın acaba nasıl dolanıyor? Yani evet biz dolanma hareketi yaptığını söyledik <laughs> başımızı döndürecek şekilde.
Hı hı.
Ay nasıl dolanıyor bunları bir göreceğiz. Evrelerinden bahsedeceğiz.
Başlayalım.
Şimdi dünyadan bakıldığında ayın görünen şekli sürekli değişiyor. Bir bakıyorsunuz böyle biraz yarısı görünüyor, bir tam görünüyor, bir hiç görünmüyor. Değil mi?
Dikkat edin, görünen yüzü değişmiyor.
Evet.
O yüzünü değiştirmez o. <laughs> Ama bazen hilal gibi, bazen dolunay gibi. Evet.
İşte bunlar bizim için ayın evreleri olacak.
Hı hı.
Ve bu değişim bir döngü halinde yaklaşık yirmi dokuz gün on iki saatte. Biz bunu bir aya tekabül ettiğini söylüyoruz. Zaten ay kavramı da biraz oradan geliyor. Şimdi arkadaşlar ayın evrelerini söyledik. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün olmak üzere bizim için dört ana evremiz var.
Şunu vereyim hocam size. Hı hı.
Şimdi buradan bir bakalım, resmimizi inceleyelim. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün. Bunlar ana evreler.
Hı hı.
Bir de ara evrelerimiz var. Sonuçta ay aralarda da tabii ki şekil değiştiriyor. Hilal, şişkin ay, şişkin ay ve hilal olacak şekilde.
Bu ben.
<laughs> Evet.
Hı
Şimdi haksızlık etmeyin kendinize hocam. Ne yapıyordu? Ne, ne demiştik? Ayımız bizim dünyanın etrafında dolanma hareketi yapıyor ve bunu yaklaşık yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlıyor. Yani bir ay aslında buradaki dolanma bir ay sürüyor.
hı.
Ve bu dört ana evreden her iki ana evre arasında aslında birer hafta var.
Hı hı.
Buna da dikkat çekelim. Şimdi bu evreleri bir sırasıyla işleyelim ayrıntılı olarak. İlk olarak yeni ay evresinden bahsedeceğiz. Bu evrede ay dünya ile güneşin arasında. Bu çok önemli. Ayı dünya ile güneşin arasına alıyoruz. Şimdi dünyadan bakan bir insan güneş e, önünde ay olduğu için ne yapamayacak ayı?
Işığı göremeyecek, ayı da göremeyecek.
Göremeyecek. Hı hı. Ayın bize bakan yüzü. Her zaman kendinizi dünyadaki bir insan gibi düşünün bunları çözerken.
<laughs> Öyleyiz zaten hocam.
Evet, yani o şekilde hani başka türlü çünkü bakınca sıkıntı olabiliyor.
Başka bir yerde değiliz. <laughs> Bakıyoruz.
Evet.
Güneş var arkada. Ay karanlık kalıyor.
Evet.
Güneş zaten, aha, güneş tutulması da öyle oluyor zaten, değil mi?
Hı, hı. Evet işte. Heh, heh.
Evet.
Bu nedenle ay dünyadan görülemez. Zaten bu e, yeni ay evresinde güneş tutulması dediğimiz olay da evet gerçekleşiyor. Bu evrede ay ile dünya, şimdi ilk dördün evresindeyiz. Dünya güneşin karşısında yan yana geliyorlar. Fakat şimdi ayın dünyaya bakan yüzeyinin sağ tarafı aydınlık oluyor. Yani bunu D harfine benzetirsek şöyle.
Hı hı.
Sağ taraf aydınlık, sol taraf tamamen karanlıkta kalıyor.
Tamamdır.
Evet, ilk dördümüz bu şekilde. Diğer bir ana evremiz dolunay. Dolunay hani bilirsiniz böyle işte kurt adamların.
Kurt adamları.
<laughs> Evet. Bu evrede dünya ay ile güneşin tam arasına denk geliyor. Şimdi e, bir miktar aslında dünya e, güneşi engel şey ayı engelliyor gibi düşünebilirsiniz ama güneşten gelen ışık tamamen dünyaya vuruyor gibi düşünün. Yani tamamen aslında aydınlık oluyor.
Hı hı.
Bu nedenle ayı tamamen aydınlık görmüş oluyoruz.
Ve son dördün evremiz. Şimdi ilk dördüne demiştik ki D harfinin sağ tarafı aydınlıktı. Bu sefer D harfinin sol tarafı aydınlık. Sağ taraf ne olacak? Karanlıkta kalacak. Ters D. Son yani.
Bunlara çok dikkat edin. Neden diyeceksiniz?
Hı hı. Evet.
Ben hocam ilkokuldayken bana öğretmenim ya da beş altıncı sınıflarda öğretmenim ayın hareketlerini bir ay boyunca gözlemle ve çiz diye ödev vermişti.
Hı hı. Evet. Ha, çok güzel.
Ama hocam hava hep kapalıydı.
Hı hı.
Ben tembel bir öğrenci olarak çizmedim, çizmedim, çizmedim.
İşte.
Sonra benim zamanımda internet de yok tabii ki.
Aa, tabii.
Kitaplara baktım, tahmini olarak çizdim.
Ay.
Hoca dedi ki oğlum bütün, bütün ay yağmur vardı dedi. Sen nasıl çizdin?
Eyvah.
Sıfırı verdi.
<laughs> Evet, siz yapmayın. Evet, hilal ve şişkin ay da bizim ara evrelerimiz demiştik. Yeni ay ile ilk dördün. Hatta bir şekli geri alabilir miyiz hocam varsa?
Şişkin ay bu biraz karanlık olacak değil mi? Şurası hafif karanlık gibi de biraz daha belirginleştireyim mi ben?
Evet. Aynen, aynen. Sanki tam karanlığa denk gelememiş.
Evet.
Çok güzel.
Şöyle karanlık burası.
Hı hı. Tamamını aydınlık gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ben de şöyle biraz tarayayım.
Hı hı.
Evet. Şimdi hilalimiz yeni ay ile ilk dördün ve yeni ay ile son dördün evreleri arasında. Tam bir ara evre ve farkındaysanız e, ay yıldızlı bayrağımızdaki hilale de zaten ismini de buradan alıyor, geliyor.
Evet.
Şişkin ay dediğimizde ilk dördünle dolunay evresi, bir de dolunayla son dördün evreleri arasında olan tam böyle yüz yuvarlak bir şey aydınlık değil de bir kısmı aydınlıkta kalmış.
Hafif şuralarda karanlık olabiliyor.
Evet, karanlık kısımlar var. Evet. Şimdi biz bunları gördük. Ayın evrelerinden bahsettik. Son olarak da dünya ve gökyüzündeki komşularımızdan bahsedeceğiz. Şimdi dünyanın hareketlerini aslında az çok biliyoruz. Ne dedik? Kendi ekseni etrafında saatin tersi yönünde. Bunu hep aslında üzerine vurgulayacağım. Çünkü çok karıştırılıyor.
Hı hı.
Bir dönme hareketi yapıyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi de yirmi dört saat. Bu ne kadar tekabül ediyor? Bir gün.
Bir gün.
Dönme hareketi sonucunda biz gece gündüzü oluşuyoruz. Çünkü bir tarafı aydınlıkta kalırken bir tarafı karanlıkta kalıyor.
Evet.
Güneşin etrafında saat yönünün tersine bir de ne yapıyoruz? Dolanma hareketi ki bu üç yüz altmış beş gün altı saat yani bir yılı oluşturuyor.
Dolunay.
Ve hatta sekizinci sınıfta geldiğimizde göreceğiz. Dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşmuş oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi güneş de kendi ekseni etrafında saatin yine ters yönüne sadece dönme hareketi yaptığını söyleyeceğiz. Ay, ayın her türlü yani hem dönme hem farklı farklı dolanma hareketleri var. Bir kere kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dönme hareketi yapacak, bu yirmi yedi gün. sekiz saat.
Artı sekiz saat.
Evet. Dünya etrafında saat yönünün tersine bir de dolanma hareketi yapacak. Bu da yirmi yedi gün sekiz saat. Hatta demiştik ki bu yüzden ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Dünya ile birlikte güneşin etrafında bir dolanma daha yapıyor ki bu üç yüz altmış beş gün altı saat.
Dedik ve
Evet. Ve şimdi biz bunlardan bahsettik. Hani dünya, güneş evet çok büyük, ay çok büyük ama ne kadar büyük? Yani yaklaşık olarak bunu bir hani nasıl düşünebiliriz?
hayal edeceğiz.
Hayal edeceğiz, evet. Şimdi bir kere ne diyoruz? Bir maddenin boşlukta kapladığı yer bizim için hacim.
Hı hı.
Bunları üç boyutlu düşünün arkadaşlar. Yani tek boyutta kağıt üzerinde düşünmeyin. En boy genişlik olarak. Güneş, dünya ve ayın hacimsel büyüklükleri arasında çok büyük farklar var. Her ne kadar biz buraya mesela güneş, dünya ve ay adlarına da aslında benzetmek için bir basketbol topu desek güneşe, dünyaya hani küçük nohut tanesi gibi, aya da bir iğne ucu gibi düşündüğümüzü söylesek de aslında bundan çok çok daha büyük düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ama benzetme olarak bunu yapabiliriz.
Güneşin en büyük hacme, ay ise en küçük hacme sahip olması diyoruz ve burada tamamladık sevgili arkadaşlar.
Evet, ayın en, evet, kesin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.